Kripto paralarda son rakamları ekranlarınıza getirmiştik. Şimdi merak edilen birçok soru var. Bu soruları yönlendireceğiz. Acaba yükselişler olacak mı yakın tarihte yoksa bir miktar kar satışları gelir mi? Kripto para uzmanı Tuna Kaya bizlerle birlikte. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Yaprak Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim. Şimdi size bağlanmadan önce biz aramızda konuşuyorduk. Baktığımızda kripto paralara artık herhalde kendi hikayelerinden sıyrıldı, değil mi? Yükselişleri, düşüşleri o hikayeler ya da haberler belirliyordu. Şimdi baktığımızda normal işte altın, borsa, döviz piyasalarını takip eder duruma geldi diye yorumlanıyor. Siz katılıyor musunuz? Yoksa hala kendilerine ilişkin hikayelerde biraz daha bu fiyatlar değişebiliyor mu?
Şimdi 2021 yılında özellikle kurumsalların kripto paralara ilgisi ve yatırımı artmaya başladı. Zaten Elon Musk'ın şirketi Tesla'nın da Bitcoin alımı ile bu iş farklı bir boyuta geldi. Bundan dolayı da kurumsallar, şirketler artık kendi bünyesine kripto paraları ve özellikle Bitcoin'i ve Ethereum'u da almaya başladılar. Haliyle şirketler alıma geçtiklerinde yine kripto para alıyorlar. Yani borsada hisse senedi yatırım yaptıklarında veya piyasada risk iştahı arttığında riskli varlıklara yöneldiklerinde kripto paralar yükseliyor. Burada borsalarda düşüş olduğunda ya da şirketler satış yaptıklarında, kurumsallar satış yaptıklarında bu sefer de kripto paralar düşmeye başlıyor. Zaten yaklaşık olarak 1,5 yıldır Bitcoin ile S&P arasında bir korelasyon var, bir uyum söz konusu. Tabii bu uyum yüzdelik bazda değil. Ancak hani şöyle söyleyeyim, işte S&P %2 düştüğünde Bitcoin yüzde diyelim 8-10 düşüyor ya da S&P %2 yükseldiğinde Bitcoin %5 ile 10 arasında yükselebiliyor. Artık kripto paralar da küresel sistemde artık kendi yerini ispatlamaya başladı. Kurumsalların da ilgisi arttı. Bu bir nevi iyi görülüyor çünkü para girişi artıyor, hacim genişliyor. Kötü yaklaşanlar da var. Kripto paraların özgür bir alan olduğunu, kurumsalların bu alana girmeye başladıktan sonra bu yönüyle de yine dünyanın mevcut küresel sistemin bir parçası hale geldiğini bu yönde de tartışmalar da sürüyor. Ancak tabii ki sonuçta dünyaya açık bir pazar, herkes alıp satabiliyor. Bu da bir özgürlük. Yani hem kurumsallar hem bireyseller kripto para yatırımı Yapabiliyor, alıp satabiliyor. Yani burada yapacak bir şey yok.
Şimdi tabii ki sizin yorumlarınız var. Çok fazla takip eden de var. Onları da görüyoruz. Biz de sormak istiyoruz. Bitcoin ve altcoin'lerde durum ne olur? Bitcoin'de işte önemli düşüşleri görmüştük geçtiğimiz haftalarda ama son iki haftadır galiba hemen hemen aynı seyirde devam ediyor. İşte 43 bin doların üzeri, az önce 44 binin biraz daha üzerine ekranlara getirdik. Öyle hani geçtiğimiz haftalarda yaşanan bir düşüş gerçekleşmiyor. Düşse bile sınırlı kalıyor. Bu yükselişin alameti mi? Onu hemen sorayım. Beklenen, yoksa burada tutunmaya çalışıyor herhangi bir zayıf bir durum, işte herhangi bir kötü haberde ya da işte gelişmede aşağı yönlü sert düşüşleri görebilir miyiz? Hangisi sizin savınız?
Şimdi aslında 2022 yılında tüm piyasalar gibi kripto para piyasalarında da yani çalkantılı, volatil hareketler bizi bekliyor. Yani 2022 yılı bir geçiş dönemi. Neyin geçiş dönemi? İşte bir pandemi yaşandı. Ekonomik anlamda, küresel anlamda büyük paralar sürüldü. Şimdi de bu paraları toplama aşaması var. Artan enflasyon var. Yine buna bağlı olarak işte borsalardaki riskli varlıklarda işte bir miktar çıkış oldu. Yani 2022 yılında aslında hem bu küresel ekonomik bozulma küresel anlamda yeni jeopolitik riskler de yaratıyor. Zaten en son Ukrayna-Rusya örneği var. Yani son olarak bu baktığımızda aslında 2022 yılında genel anlamda yatırımcıların burada bir sepet yapması ve en az en az portföyünün %25'ini nakitte bulundurması gerektiğine inanıyorum. Hatta karlı varlıklarından bir miktar çıkıp burada nakdini arttırmalılar ki düşüşlerde güzel fırsatlar olacağını düşünüyorum. Hem kripto paralarda hem borsalar tarafında bu yönüyle buraları değerlendirebilirler. Yani Bitcoin'de tam,
Peki şöyle sorayım o zaman. Bir rakam da bekliyorlar. Asla yatırım tavsiyesi değil. Onun altını çizerek soruyorum tabii ki. Mesela şimdi 44 bin dolarda Bitcoin. Sizin beklentiniz nedir? İşte şu eşiği aşarsa şuraya kadar gider ya da altına iner gibi alacak olursam.
evet, aslında Bitcoin'de şöyle baktığımızda güzel bir şey oldu. Hem 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne attık hem de super trend al sinyali verdi. Ve an itibariyle indikatörümüz RSI'da da 60 seviyesini yakın takip ediyor. Yani bir sınır bölgesinde bulunuyor. 50 günlük hareketli ortalamada şu an itibariyle 42.900'den geçiyor. Yani burada 42.900'ün üstüne kendini atarsa Bitcoin rahatlayacak. Hedef olarak 41.000 seviyesi burada bizim takip ettiğimiz çok önemli bir seviye. Nereden? Bakın ta şu bölgelerden baktığımızda Yaprak Hanım şöyle gördüğünüz gibi artık burasının üstünde kalması Bitcoin açısından en azından düşüşlerin Aşağı doğru düşüşlerinden bizi koruyacak 41.000 seviyesi. 41.000 kırılırsa yeniden 33.000 seviyesi gündeme gelir. Bu yönüyle de 41.000 çok kritik bir seviye. Yukarıda ise 44.500 kritik seviyesi var. Orayı aştık, hatta üzerinde günlük kapanış da oldu ancak tutunamadı. Burada da işte Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilim kaynaklı olmuştu. Ondan sonra Bitcoin tekrar düştü ama gerilim düştükten sonra dünkü şeyle gerilim azaldıktan sonra tekrar riskli varlıklara yönelik alım arttı. Yani burada 44.500 yukarı doğru aşılırsa, ama 44.500 yukarı doğru aşıldı artık rahat nefes alacağız diyemeyiz. Asıl önemli nokta burada bizim 52.000 üzerine Bitcoin'in gelmesi. Bitcoin 52.000 üzerine gelmedikçe burada volatil hareketler devam edecek ve özellikle özellikle 41.000 seviyesini yatırımcılar iyi takip etmeli. 41.000'in altında yeniden 33.000 seviyesini görebiliriz. Yukarıda da 44.500 üzerinde kaldıkça hedefimiz 49.000 seviyesi olacak Bitcoin'de.
Peki altcoin'ler için hangi yorum yaparsınız?
Altcoin'ler için de tabii ki burada Bitcoin'i takip edeceğiz. Bitcoin'deki bu 41.000 seviyesini takip edeceğiz özellikle. 41.000'in altına düştüğünde altcoin'lerdeki yatırımları yani portföylerini düşürebilirler. Ancak burada dediğim gibi 44.500 üzerinde kaldığı sürece, yani burayı yukarı doğru aşıp buranın üzerinde kaldığı sürece yeni alımlara geçebilirler. Yani yeniden ekleme yapabilirler. Tekrar ederim, 41.000 seviyesinin altında tekrar ellerindeki portföyleri azalsınlar. Yani bazen şöyle diyorlar, hocam zarardayız nasıl satalım? Ama biliyorsunuz yani bu kripto paralar çok volatil. Bitcoin %5 düştüğünde altcoin'lerden bazıları %20-30 düşebiliyor. Bundan dolayı da aşağıdan almak adına bazen zararda olsak da kritik eşikler aşıldığında satış yapabiliriz.